Annem ortalığı topluyor arkadaşlar. Muslukları paklıyor. <laughs> Emine annemi arıyorum bazen, ne yapıyorsun diyorum, diyor ki muslukları paklıyorum.
Eskiden öyle derler. Yine biraz yaydık, bağladık. O yatar yine şey olacak.
Ta annem sahurdan sonra bardaklarını toplamamış, çok uykusuz kalmış.
İftarcımız da vardı.
İftarcı da varmış, bayağı yorulmuş. Sahurda da çay yapıp içmiş. Ondan sonra yatmış. Sabahtan da beri de evin önlerindeyiz arkadaşlar. Bakın yeşil soğanlarımız da orada. Burada da Emine anneme salatalık çekirdeği ayırdı.
Emine annen orada bölsün onu o şeye.
Evet, bir dünya yer diker bu.
Alacağı kadar alsın. Dünya dünya. İkişer tane koysun bir yere.
Melucanlara bak. Bunları biriktir anne bir yere.
Bir daha gelmene gelsin.
Biraz toplayın bunlardan.
Allah nasip ederse.
Dikenleri gezin.
Aynen.
Aa, yasaklı günlerde bol bol toplayın.
Bizim kendi yerimizde var zaten bir alımız.
Aynen.
Dün dedim ya orada inek yerken.
Dışarıda hafiften rüzgar da var. Tarık Beyciğim de arabayı yıkayacak. Arabaya resmen toprak yağmış.
Çok kötü araba.
Ya biraz evin önünde kaldı ya.
Öyle gitmesin yani.
Hiç çalışmadı, evin önünde durdu biraz.
Bizim bu kirli getirmişiz buraya. Utanmıştır o yoldan beri gelirken öyle. Işıklarda bakmışlardır bu ne kadar kirli bir araba diye. Demişlerdi ki sahibin senin değerini bilmeye.
Tarık'a diyorum ya, ben sürüyordum arabayı. Dedim
Sen nereden beri aldın?
köydekiler der ki dedim şimdi arabayı bayan sürüyor ama arabanın dışı kirden gözükmüyor.
Aynen.
<laughs>
Evin önünde olmuş, evin önünde. Millet, ama ben televizyonda gördüm milletin arabalarının dış sıra mahvolmuş. Öyle diyorlardı.
Yok, bu evin önünde kaldı biraz. Tarık hep işleyen arabasıyla gitti.
O yüzden.
Ramazan'da, yasaklarda. Bu da durduğu yerde üstüne çamur yağmış.
Faruk geliyormuş herhalde değil mi?
Gelebiliriz demişler, bilmiyorum.
He, yasak olduğu için.
Aha.
Hemen anne Ramazan'da bir yere gitmek istemeye tatile.
Yok.
Yolculuk da yapılmaz. Ama ben olsam giderdim.
Annem 2 ay dışarı çıkmasa temizlik malzemesi var.
Aynen.
Rinso'dan yine gelmiş A101'e.
Ne o?
Var ya karbonatlı Rinso.
He.
A101'e gelmiş ama Peros da gelmiş.
A101'lere de gidelim.
Peros daha iyi sanki Rinso.
Buraya da A101 açılsa iyi olur.
İhtiyacı var yani milletin.
Köyden Mustafa'yı sokardık işe.
He.
Kasiyer olarak <laughs> çalışırdı.
Aa, iyi düşündün bunu. Gerçekten fazla alışveriş ederler.
Köydekiler şehre gitmezlerdi.
Gitmezler de. Ya öyle bir şey olacak köye ya büyük açılır.
Yakında köylere açılır bence. Çünkü insanlar köye yerleşim artacak ya tabii.
Bir iki kişi düşünüyormuştur bakalım inşallah açılır da kimse de çarşıya gitmez.
A101 bile olmasa büyük bir market açılabilir aslında.
Büyük market işte. Ama aşağıda Ahmet amcan düşünmüş öyle bir şey.
Hani şey tarif bile un çuvalları, yem çuvalları.
Aynen. Sen açarsın belki ileride, neden olmasın? <laughs>
Ben.
Diyormuşum. Senin hep öyle hevesin var. Köyünde büyük bir market olsun.
Benim hevesim var.
He.
Kim dedi ya? Ne zaman hevesim?
Önceden diyordun ya kız.
Hayır, ben kahvaltı yeri açmak istiyordum her zaman.
Kahvaltı yeri değil. Köyde hani un çuvalı, kepek çuvalı olsun.
Yok, benim öyle düşüncem yok. Sen başkasıyla karıştırıyorsun beni. Oruç senin başına vurmuş.
Kiminle karıştırıyor?
Oruç bence senin...
Şu tarım kredinin yanında olsa diyordun sanki.
Orası benim ama bana aittir. Ahmet amca demişti onu.
Karıştırdım mı ben şimdi?
Karıştın, Ahmet amca sana hayalini anlatmış. Sen de beni zannediyorsun.
He, vermemişler adama orayı.
Vermemişler. Bak ben değilim o.
Ha, hatırladım, vermemişler. Onu da vermediğini söylemeyeyim şu anda, hatırladım adamı da.
Ben niye market açıyorum?
Büyük bir hayalleri varmış yani.
Ben böyle Covid olmadan önce, Covid durumları olmadan önce böyle kır yerlerine değil mi Tarık? Kahvaltı yeri açmak istiyordum. Bir işletme olsun gibi.
Vermemiş birisi.
İnsanlar hafta sonu gelsin, çocuklar kuzu sevsin. İşte ne bileyim tavuk sevsin. Tavuğun altından yumurta ayırıp onlara kırıp kahvaltıya sunmak istedim.
Niye bir yere giderken biz yedik ya Uzungöl'e öyle.
Aynen.
He.
İneğimizden sütü sağıp kaymağını önlerine koymak istedim. Tereyağı organik.
Ya.
Çok güzel bir şey yapacaktım. Yani böyle düğün de olabilecek şekilde. Organizasyon olarak da ayarlayacaktım. Belki ileride olabilir.
Hayali kursan belki olur. Allah'tan iste, hayal kurmak iyi bir şey. Allah'tan istemek iyi bir şey. Sap gibi oturursan hiçbir şey olmuyor. Öyle oturanlar var.
Aynen.
Öyle insanlar var. Mustafa şimdi geri mi uyudu?
Mustafa oruçluyken iş yapmıyor.
Yapmıyor.
Geçen de iyi çalıştı ama tarla belledi.
Öyle yatar da bir bakmışsın ki gitmiş be bahçe belli biraz da.
Hiç anlamıyorum. Kendi kendine iş yapıyor Tarık.
O kendi kendine esiyor onun kafası.
Koca bir tarlayı belledi tek başına. Biz demeden.
Ben belliyim ha.
Ama akşamına hemen çay içesim geliyor.
Tarık da öyle yemeğe yedik mi hemen çay içesi geliyor.
Hemen çay.
Geçen akşam İbrahim babamın menemen yiyesi gelmiş. <laughs> Akşam yemeğinde.
Sinan demiş ki Erdem'e sağ babaannem demiş menemen yapacakmış bu çocuklara demiş. Emirol demiş ki asla yemem.
Niye?
Neden yemiyorsun dedi. Ben menemen sevmiyorum ki dedi. Ben niye sevmiyorum?
Sevmiyormuş.
Yok. Ben menemen yemem dedim dedi. Babaanneme söyle bana menemen yapmasın.
Pilav seviyorlar.
Pilav seviyor onlar. Pilav, et, balık.
Evet, soğanları yıkıyoruz.
Onları yıkayalım mı? Yine yıkarsınız bunları. Ben öyle çamurlarını akıtıyorum.
Kovaya doldur.
Hı hı. Sevindi değil mi soğana? Bu yumurtayla da kavruluyor yapılıyor ha?
Aha. Güzel oluyor. Salatalara çok güzel oluyor ya.
He. Akşam Esra şeye domatesle salatalık şeyine içine havuç rendeledi bir tane, çok güzel oldu. Çocuklar çok yediler. Marul da vardı ama her şeyin salatalığı başka şey oluyor.
Aynen.
Domatesle salatalık var ya, daha marul yesim gelmiyor. Niye bilmiyorum.
2-3 gün sonra diktiği soğanlar büyür. Hemen büyüyor. Sürekli dik anne yeşil soğan.
İyi, şu soğan zamanı var da dikmenin. Yeşilledikçe dikeceğim. Şu anda soğan patates çok var bende. Var ya. İyi ki de var, çarşıya pazara gitmeyeceğiz.
Aynen.
Aha, suyu aksın. Gördün mü? Ha bu uçlarını kırarsınız. Doğrarken de çıktı şurada. Soğanla tuza da banduruyor.
Organik soğan işte.
He. Öyle. Tohumu dışarıda koyuyor. Unutmayalım tohumu.
Ha şeyin kremi yanına koy.
Ne oldu? Ne gurur veriyor.
Babam ne yapıyor be?
Şu horozun ötmesi ne gurur veriyor.
Sandalyenin ne işi var orada?
Neye gittiler be oraya?
Vardı bu yandan ağrı. Böyle geldi buradan içeri.
Nefesi görüyor musun orada?
Allah'ım nasıl gezdiriyor onları evin önünde.
Aşağısı sıcak. İnelim aşağı.
Şurası iyi bak.
Dış kapının ağzı çok soğuk.
Gelin hadi, gelin hadi, gelin.
Sakın ceyranda kalmam ben.
Vay.
Aha burası acayip Erbey.
Vay.
Yazın orası güzel oluyor ama.
He.
Sen serinlemek için buraya örtü çekiyordun, hatırlamıyor musun?
Oo.
Aynen. Sıra bekliyor öbürü. Aşı mı olacaksın kızım, sıra bekliyorsun orada.
Hep yakmış bunların naylonu.
Yakmaz ha.
Yakmış. Otlar ne kadar çıkmış.
Su koydum ben buna. Yine su verdi.
Karpuzlara bak lan. Karpuzlar bunlar.
Yok daha koydum ben.
Karpuzlar nerede?
Ha, bu öbürleri.
Ha bunlar. He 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 he.
Aha.
Karpuzlar ha.
Aha salatalık.
Aha karpuzlar. Bunlar salatalıklar. Bunlar kabaklar.
Erbey az sula da üstüne ört, üşümesinler.
Ha. Aha karpuzlara baksana.
Soğuk.
Getir bana da.
Üşümesin.
Ha ha.
<laughs>
Getir bana. Arkada o şişeyle.
Sen salatalıkları fide yapıyorsun böyle.
Üşümesin. He he, sonra dikeceğim.
Karpuzlar da ha böyle olacak. Aha fideleri ha.
Evet, görüyorsunuz. Salatalık
4 tanesi salatalık. 10 tanesi şey karpuz.
Karşıdan fide alıyoruz Erbey. Fide aldığımız plastik şeyi atmayalım, bunların içine tohum ekelim.
Ha ha.
Anladın?
Kapıya he.
Öyle üstünü örtersin. Al.
kocası. Horoz nereye geçmiş?
Yes.
Kabağı da yok mu?
Tara.
Fazla şey yapmasana, çürütürsün.
Az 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 az.
Bayağı döktüm baba.
Az Erbey. Doyur dedim, öldür demedim.
Babama bir şeye az demeyeceksin. Bir şeye az demeyeceğim babama
Çiçek sula.
Var yetmiyor.
çok.
Gel gel.
Yok.
Gel.
Bir et ye bunlar, bir et ye bunlar.
Gel.
Bunlar bir Erbey. Bir tavuk kes de bunları acılı da yedir. Bunlara ara bakacağım, bakacağım.
Ha.
Çok ekmek vermem ama cücelere.
Ha.
Hı hı.
Kabız olurlar.
Yeter o kadar.
Yiyin hadi.
Ama eti çok yiyorlar.
Gel. Gel. Baba çocuk ne? Gel. Gel. Ne?
Koku çok.
Ha? Gel, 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 gel. Gel hadi.
Geldiğince geliyor anne. Bak.
Gel, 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 gel. Nasıl anlıyor bak. Gel oğlum, gel.
Bak babamın gel demesini nasıl anlıyor?
Gel oğlum, gel hadi, gel, gel.
Oh, sırtımı güneş gördü.
Ver.
Aha.
Buluk, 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 gel.
Gel hadi gel, gel, gel.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Geçme yerine bak şimdi bak.
Gel, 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 gel.
Görüyor musun? Bak.
Gel, gel. Gel, ne var lan, ne?
Oo.
Neyi gördün oğlum?
Uuu, babama cevap veriyor.
Gel.
Yürüme bak, yürüme sanki.
Bak bak bak.
Gel. Ha, ben
Gel hadi gel gel.
sen de çık bu pola kızım hadi. Onu niye bekliyorsun bu çıkacak çıkacak.
Şunlara bakın şunlara.
Yumurta sen şeyden mi aldın?
Çık hadi. Çık hadi çık.
Yumurtan var mı?
Ha.
Ama haşlama çiftlik iyi oluyor ya. Vallahi.
Köy yumurtasının kabuğu zor soyuluyor.
Çiftlik almak lazım arada. Onları giyseydin yanlara da. Biliyorum bu işi. Geldi gördün mü hemen?
Sen çağırınca ne biliyorsun gelmeyi?
Bilmez mi?
Gel gel me. Go.
Gidişe bak az gidişe.
Me.
Abi böyle bakıp geçeyim yapacak bir şey yok.
Gel.
Islattı babam ekmeği.
Gel. Şimdi.
Bunun için mi çağırdın beni diye gidiyorum ben.
Çağır, çağır bunları, çağır bunları hadi.
Gelsene buraya. Me me gel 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 gel.
Bunlar hiç akraba olmuyor ha.
Bak bak bak. Gel.
Hiçbir akrabalığı yok bunların.
Gel. Bülük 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 bülük.
Kümeslere de girmişler.
Gel
Öbür horoz
Geliyorlar geliyorlar bak bak bak.
gel gel. Gel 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 gel.
Mevlüde.
İçini gidelim geçin gidelim.
Öbür horozlar bu kızların abisi oluyor.
Aha aha aha.
Bak bak.
Gel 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 gel. Me me aha. Gel. Nereye gidiyorsun ya?
Cücenin yemin niye atıyor nerede oraya?
Ha ha.
Çok bolcu bu adam ya.
Ya bu her şey yerde ya. Yerde. Yasak var. Yasak yeme idare kullan.
Bak ha tavuk indi geri yemeyeceğim diye.
Hadi yiyin hadi yiyin yiyin yiyin. İçini. İçini bunun içini içini içini. Yatsın orada yatsın oraya.
Gelin buradan yiyin diyor.
Yat oraya hadi.
Bak.
Ha? Sahip çıkıyor. Belki daha bir cücüğe sahip çıkar bu horoz.
Gel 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 gel. Az daha gel gideyim, az daha gel gideyim. Gel ha.
Hadi gel.
Aferin. Sen de gel, sen de gel.
O da iniyor.
Gel, gel, gel. Gel hadi gel.
Gel hadi burada bir şey daha yapıyorlar.
Ya.
Yardım da atıyorlar.
Hadi. Hadi bakayım.
Sürekli evin içinde durulur mu insanlara da hava alacak.
Yenisini yeni piliç yetiştireceğiz. Ağrını güzel kebap yapacağız. Şiş, şiş.
Kebap mı?
Tavuk şiş yapacağız. Şiş.
Yok şiş derken ağzından sular akıyor sanki.
Şişler yukarıda.
O şişleri indir aşağı bak.
Gerçek diyorum.
Ay ne güzel güneş sırtıma vuruyor ya.
Tamam işte.
Mev'de de ciğer varmış. Bizde ciğer yok mu? Biz de şiş yapalım ciğerde.
Vardır var. Ha, otur
Bilmiyorum.
Sen böyle ciğer olmadığını nereden biliyorsun ya? Çok uyduruyorsun.
Öyle dedin ya.
Ne zaman dedim ya?
Hani?
Belki bizim dolapta ciğer vardır dedin ya geçen gün, onu diye.
Ha öyle.
Yo, onu yedik biz. Sonra ben kasaptan ciğer bile alıp yedim.
He.
Tabii canım.
Sen ne gide?
Hadi bak kıçıcını işine hadi hadi.
Dün bu ne yapıyor biliyor musun arabada?
Yok bir kere bizde bir kere bize ciğer yedi, dedi ki kurbanda en çok ciğeri sana mı vermişik biz dedi.
Bu.
En çoğundan ne alaka?
En büyük ciğer <laughs> sende kalmış dedi.
Az baksana dün araba.
Tarık ciğeri çok seviyor.
Ya bu yememiş, bu ciğer duruyor.
Kız.
Biz yedik hemen kafadan.
Bu zamana da yiyeceksin ama ciğer kalır mı?
Az baksana ciğer kolum bu zamana kadar. Dün arabada böyle oturuyor ya. Böyle oturuyor <laughs> ben de oturuyorum.
Allah.
Bir anda araba yapıyor. Oh. Dedim ki ne yapıyorsun? Millet var ama abi gülme geldi, abi gülme geldi.
Mevlüt gece. Vallahi bire kaç vardı? 20 mi vardı ne ya?
Aziz Allah cennet Muhammed Resulullah.
1'e 20.
Evet arkadaşlar, şu an yine ezana denk geldi videomuz, Allah'a şükür olsun. Yurt dışında olan tüm Müslüman kardeşlerimize köyümüzden ezan sesi dinletmek nasip oluyor. Bir arkadaşımız Türkiye'den yurt dışındaki arkadaşlarımıza nasip oluyor dinlemek.
Türkiye'de. Aha.
Geçen bir arkadaş yazmış, Allah razı olsun. Uzun süredir ezan sesi duymamıştım.
Üzülüyorum ben onlara, biliyorum öyle.
İşte
Şimdi şu fındık dallarını özlerler, bahçeyi özlerler. Oraya evlenmiş gitmiş olabilir, anneleri ölmüş olabilir. İşte benim annem de bunu dikiyordu, benim annem de şunu yapıyordu diye derler.
Daha
Videomuzu izler, bak neler göreceksiniz.
meyveler sırayla çiçek açıyor. Armutlar. Şimdi bir hafta sonra bakarsın şu elma ne biçim çiçek açtı.
bir hafta sonra bakamam.
He?
Unuttu, unuttu. Bu unuttu.
Bayramdan sonra bak. Bayramdan sonra bayramlaşmaya geleceğiz. Şöyle seninle şöyle yapacağız.
Bayramlaşma yok ki.
Göster.
Bayramlaşma. Parayı hazırla da bayrama geliyorum de.
Bayram parası.
Özel arabasıyla şu.
Bayram harçlığımı hazırla. Bayrama geliyorum.
Önemli mi ya? Devletimiz sağ olsun ikramiye veriyor zaten.
Devlet. Allah razı olsun devletten.
Ama güneş var ama esinti var.
Şu havaya bak Mevlüt. Şu
Bak şimdi bu hava çarpabilir.
Kandırıyor bu hava insanı.
Kandırıyor.
ha Mayıs geliyor ya, Nisan yaz havası.
Sen kafanı ört.
Bu havayı şimdi Samsun'da nerede buldun?
Dün kar yağacak zannettim ben.
Şehirde, Samsun'da evde otur mutfağın balkondan sağa solu gözetle baktı.
İşte herkesin bir kül atacak kadar bir yeri olsun köyde.
Vakit geçecek. Ama köyde bak evin önünde şurada
Stres yapıyor.
Sen bu külden çok alıp veremedin.
temiz, oksijen, havayı temiz, teneffüs ediyorsun.
Eski laflar öyle söylerler. Sobanın külünü çıkardığın zaman atmaya bir bahçen olacak.
İstediğin gibi.
Demek istedim o.
Evet.
Tut ne güzel yapraklamış maşallah.
Bir kül at niye yanılacak diye.
Sen şimdi bir daha geleyim de gelmene bu dut kocaman olur yaprağı.
Hiç sorma, tut dökülmesin. <laughs>
Bir de bu işler var yani. Ne yapacağım?
Ne güzel okuyor hoca.
Koronaya iyi geliyor dut pekmezi. Allah'ım sabır olsun ya Rabbi.
Bu gürk düşmüş, gürk gürk.
Ne oldu?
Bu gürk düşmüş.
Ne oldu kızım?
Bak.
Sen de mi ateşlendin?
Çok sinirli bu.
Tabii bu da var.
Ha?
Bu da bir ki.
Bu?
Bunlar sırayla aynı anadan olma oldukları için birer ayağına gürk düştüler.
Öbürü belki de çıkartmadan bunu yatırır.
Aynı annenin kızları bunlar. Kardeşler birer arayla gürk düşüyor.
Anneleri bizi iyi, bunlar büyük bunda.
Anne onlara düşmesin bir ay içinde.
Nereden yatıracağım ben hepsini?
Hepsini yatır gitsin.
Oy. Ömer Bey.
Ya.
Hepsini niye yatırayım ya? İsteyene de veririm. 3 kürk yeter bize.
Olsun ya olsun bir sürü ne olacak? Değil mi baba? Bak.
Bak ellerim ısınıyor bak.
Orada yatan da gir. Daha içeride.
Ellerim güneş gör.
İçeride yatan da mı gür?
He. Ha.
Ha, iki tane daha gür tavuğum var. Sen hayırlı olsun.
Kerime çıkıyor, kerime. Bu da gir.
Tülaygile Ünye'den 4 tane cüce gelmiş. Kafalarında bu kadar püskül var. Ha bu kadarcık bir şeyler bir görsen. Çok değişikler.
Yumurtasını alsana.
Daha cüce cüce şu kadar. Civciv.
Gözleri dünyayı görmüyor şeyden. <laughs>
Tüyden. İnternettekilerden.
Sevim'den sağ bir tane şey alayım. Şöyle fino küçük.
Yok ben köpek istemiyorum. Aa, tavuğu severim, danayı severim. Köpek istemiyorum ben. Ha gidiyor bak yolda küçük.
Onlar.
Ben oraya gittim ya ilerisi gün. Bu şimdi yolda bana bir saldırdı.
Kim?
Ha bu.
Havu havu.
Sultan gelen köpek.
Ha.
Allah ya.
Yolda bu hev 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 saldırdı dedim. Herhalde bacağımı ısıracak bu benim dedim. Ondan sonra ne abi dedim ne var dedi. Ne var dedim sen biz dedim. Sen dedim bizim ev yana gelince dedim ben sana bir şey mi diyorum dedim.
Ahmetlerin ya Yavuz'a da.
Buna şimdi. Ha. Ondan sonra gittim neyse tuğla vardı orada. Tuğlanın üstüne oturdum. Köpek ise ben bunu dinlemedim yani. Sana köpek olsa ne olur dedim. Ben kapıyı açtım girdim içeri.
Ha.
Korkmuyorum yani. Gittim oraya oturdum. Bu köpek ne etti biliyor musun? Ön ayaklarını attı benim eteğimin buraya bakayım ha. Beni sevdiği ön ayaklarını böyle attı ki beni sev.
Ha.
Sen korkmadın ya ondan.
Ev köpeği.
Ondan herhalde değil mi?
Sen korkmadın. Ondan yaptı.
Aşağı in dedim, kaç oradan dedim ya.
<laughs>
Demin dedim bana çok uyudun ya yolda.
Allah Allah.
<laughs> Tülay gülmekten öldü. Ama öbürü var. Ne sevmek bilir, ne dur bilir.
Aksi, aksi meyve. Küçük ufak yani. Güzel.
Fırtına, acı biber.
Güzel de bir şey ama bu.
Çok güzel.
Beyaz siyah benekli.
Ama hiç dur bilmiyor. Sana asla dinlemez.
Pula çıkıyor teki. Seyhan aç.
Çiçek çek avluya git de.
Seyhan açtan uykusu geldi.
Açta gider öyle tutma.
Ah ne ya, ne turşular yaptılar.
O zaman gelirsin sen buraya.
Ah,
Kız ne geziyorsun orada? Bakın arkadaşlar burası fındık bahçesi.
Havalar burası gider nasıl? Havalar karışık belli. Ama sana bir şey diyeyim mi öyle?
Hareket çekiyor.
Öyle de herkesin tavuğu evini biliyor.
Hı. Tabii tavuklar evini biliyor.
Hiç tavuklar bak birbirine karışmıyor. Böyle bir Allah'ın bir lütfu bu ya.
Öteye vururlar da kapısına gidiyor.
Aynen.
Yok kimse kimsenin kapısına gitmiyor.
Köyde geldim insana bir çay içesi geliyor ya.
Çay sesi geliyor. Akşam acıkmıştı Tarık valla. Acıymış.
Neyse Ramazan'dan sonra geliriz de bir kısır yapalım ya şurada.
İnşallah. Kısır mı ızgara da yaparız.
Hava da ısınır. Izgara da yaparız. Anam dana yatmış oraya.
Mustafa
Hı.
Beyaz yüzlü yine.
geçen akşam diyor ki semaveri yakalım diye burada diye.
Baksana.
Ya, az soğuk.
Anam güzel. Bakın orada bir şey var.
Ne yapıyorsun Selma?
Yatıyor orada.
Oğlu geliyor mu Selma'nın bu akşam?
O.
Yarın.
Yasaklar var da çalışamayacak, ne yapsın? Bakın civcivler bahçeye girmiş.
Kalabalık olmaya başlıyor. Kesin. Ayağına yayılma bile yer bey az ot koparma.
He.
Bak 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 bak.
Acayip yayılmalar.
Bak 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 yerde.
Bak bak.
Bak. Çok güzel yayılmalar ha.
Civcivlerime maşallah çeksinler.
Maşallah maşallah.
Hasta olmaz kızım nazar.
Pancar yaprağı iyi güçü.
Ne?
Tabii tabii elbette.
Göçüyor pancar yaprağı.
Vay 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 vay.
Anasından öğrendi.
Şimdiden alışmış.
Ha, o bir de boynu uzadı az bak bak.
Seyhan. Sandalye şu şeye yaslanmış altı oturmamışlar.
Baba kafasını kaldırıp da iyi.
Kafasını kaldırıyor görüyor musun sen? Bunun geleceği iyi.
Bak.
Ha, bak.
Hadi.
Siz pancar yemeğine ben dolma saracağım onları.
Bir tanesi yatmış pancarın dibine.
Keyfini yapıyor boş ver.
Ayakları ağrıdı gezmekten.
Ha bu paçalıya baksana sen.
İyi yaptığımı yedi inek ya.
Mikreni mi tuttu hayvanın? Evet. <laughs>
Karalahana.
Karalahana dolması.
Mancar mancar.
Mancar diyorlar. Hakan abi mancar tohumu yollayacak da yollayamadı. Adresi vereyim ona, yollasın Hakan. Sen de adresi verirsin, ben de fındık yollarım.
Çamaşırların kurumuştur, topla.
Toplayacağım.
Topla çamaşırlarını. Saat sallanıyor.
Hakan, ben bir inekten bir tane anca uğraşıyorum. Hakan nasıl uğraşıyor adam onunla ki?
Vallahi malı bırak, bağ, bahçe.
Bağ, bahçe. Öyle de şey değil ha. Büyük bir karı da değil.
Aynen.
Yaylım.
İyi gülerler bunu. Çok becerikli karı. Hakan anası çok becerikli.
Yaylım var, yaylım güzel.
Ben oraya gitsem ben nerede onların komşusu olsam çok kilo alırım.
Aynen, çok yemek yapıyor.
Hamur işi çok var.
Hamurcu teyze onun adı. Allah'ım. Ay, elmanın çiçeği bir güzel kokuyor.
Şey yok.
Elma mı? Yeşil elma o.
Oh, Yasemin gibi kokuyor. Hiç kokladınız mı?
Yeşil elma yok.
Bende Covid yok, bak koku geliyor.
Evet. Olmaz.
Bakın araya bakın elmanın çiçeğinden.
Mehmet'e sana çiçek kokuyum da götür oradan koysun balkonda.
Onlar belki de giderler köye.
Bugün mü? Yasak.
Yasakla durmaz onlar burada.
Evde komşularım da gidiyor.
Bayram köyde bayramı köyde geçirirler.
Hazırlık yapıyorum bile şu anda evde.
Aynen. Herkes bir yere gitme hazırlığı.
Tüh, siz evdesiniz.
Tarık işe gidiyor, ben evde kaldım. Ramazan olmasa yemeğini yapardım gelirdim ama Ramazan olmaz.
Olsun, eğer bu hastalık gidecekse her şeye razıyım.
Aynen. İşte böyle hareket etmek var dışarıda.
Ha.
İnternette de işim olduğu için.
Aynen. İnternetin yok evimde.